Selam arkadaşlar, selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bedir K M iki karşınızda ve Satisfactory maceramıza kaldığımız yerden tabii ki de devam ediyoruz. Peki arkadaşlar, bu bölümde ne yapacağız? Şimdi e, biliyorsunuz e, düzgün bir üretimden ziyade parçaların kullanılması ya da heba olmaması yönünde biz şöyle bir e, depolama sistemi ve e, nasıl diyeyim e, bant akışı gerçekleştirmiştik. Burada görüyorsunuz. E, bu sayede tek bir bant üzerinden tüm ürünlerimizi aktararak e, bol bol malzeme elde ediyorduk. Yalnız bunun şöyle negatif bir yönü var. Bantların bir taşıma hızı var. Taşıma sınırı var arkadaşlar ve bu taşıma hızı, taşıma sınırı e, ne yazık ki bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Şu anda bantlarımızda yaklaşık e, dört yüz seksen mi yedi yüz altmış mı o civarda malzeme taşıyabiliyorlar. Ve yaptığımız bu sistem üretim hızımızı ne yazık ki o baya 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 sınırlıyor. O yüzden e, bunu ben biraz düzenlemek istiyorum. Artık düzenlenecek gibi de durmuyor. Çünkü gerçekten ürün çeşitliliği artmaya başladı oyunda. Ürün çeşitliliği de artmaya başladığı için yani tek bir bandın üzerinden akış hızımız ne yazık ki yavaş oluyor. Biz de bunu hızlandıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemelerin biri mesela çok birikiyor. Bir de şu var. Açık söyleyeyim. Ben bunu bu bant sistemini oluştururken hesaba katmamıştım. Ee, ana bir bantımız var ve yan bantlardan buna ürünler biniyor. Sonra bu ürünler birleştiricilere gidiyor. Yani temel mantık bu ama her bir e, ayrıcı değil de ne o birleştirici şey olduğunda e, bant birleştiricisi mekanizması ürünleri yüzde elli olarak ya da yüzde otuz üç, yüzde otuz üç ve yüzde otuz üç olarak bağlıyor. Bu şu anlama geliyor. Mesela burada betonlarımız, daha doğrusu çimentolarımız var en önde. Bu gelen çimentoların yüzde otuz üçünü, hatta yüzde altmış altısını üretime yolluyor demek. Ama sonraki gelen ürünleri, yani arkasından gelen e, ne bileyim bakır teldir, ne bileyim işte vidadır, borudur. Bunların yüzde otuz üçü. Daha da devam edecek olursak şu an uç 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 süper hızlı gidebiliyoruz bu arada arkadaşlar. Bir sonraki aşamaya geçersek Mesela orada da ne diyelim? Tel diyelim mesela. Tel geliyor. yüzde otuz üç tel bir koldan giriyor. yüzde otuz üç diğer koldan geliyor. Arkadan gelen diğer ürünlerde ne yapıyor? Sadece yüzde otuz üçlük bir oran kalıyor. Arkada gelen on tane ürün, on farklı ürün sadece yüzde otuz üçü bu tarafa geçebiliyor. Yani her seferinde bir azalma yaşıyor, yaşatıyor bize birleştiriciler. O yüzden şu anda en son bağlanan, e, beton, daha doğrusu çimento olduğu için en çok akan şey çimento oluyor arkadaşlar. Bakın şurada. En çok çimento geldiği için en çok çimento gidiyor. Ondan sonra en çok vida olduğu, ikinci çoklukta vida olduğu için vida gidiyor. Üçüncüsünde işte ve en başta kalan ne var? Plastik var ya mesela arkadaşlar. Plastik böyle dakikada ya da üç dakikada bir tane falan gidebiliyor. Bu da plastikle alakalı ürünlerin üretiminde ne yazık ki şişme yaratıyor arkadaşlar. O yüzden ben buraları bir düzenlemeye çalışacağım. Bu sıkıcı durumla sizi pek uğraştırmak istemiyorum. Burada ufacık biraz böyle küçücük ucundan biraz keseceğim arkadaşlar. Sonra son aşamada nasıl olduğunu size göstermek istiyorum. Biraz makarnalaşma olacak. Çünkü her şeyi yüzde yüz direkt ihtiyacı olan yere bağlamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Normalde herkesin yaptığı sistemi yapmak istememiştim. Böyle bir Çin e, bant sistemi mi diyorlar buna, ne diyorlarsa. Yani damar gibi düşünün arkadaşlar. Bu bizim ana damarımız. Etraftaki kollar ne lazımsa, ne ihtiyaç duyuyorsa onu alıyordu. Ama ne yazık ki işte öyle olmuyor. Buradaki sondakilere ürün bile artık gelmez oluyor. O yüzden e, bunu sileceğim ve her şeye ne lazımsa onu göndereceğim. Aha bakın. Plastiğin ne kadar az geldiğini görüyorsunuz burada. Görüyor musunuz? Bakın buradan ölümüne plastik akıyor. Depolarımız plastik dolu. Ama diğer tarafta bir, bir çünkü her bir bağlantıda bunun hızı azalıyor. Sıkıntımız bu arkadaşlar. Bunu çözmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burada ufak bir keseceğim. Bakalım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi sistemimizi az çok tamamladım. Şöyle üstün körü size de bir göstermek istedim. Yani aslında bu bir sistem değil, bu bildiğin makarnalaşma e, mantığı, makarnaya dönme mantığı ama en seri üretim için, en çok e, getiri için bunu yapmak zorunda kaldım diyebilirim. Çünkü ürünleri bir yere depolamak demek aynı şekilde ürünlerin bir yerden dağılıp farklı noktalara işleme gitmesi anlamına da geliyor. O yüzden bunları buraya tek tek elimle yeniden dağıtmak zorunda kalıyorum.
Bu sistemin kötü yanı görüntü olarak e, hoş görünmemesi ve dediğim gibi makarnalaşma, karışık bir sistem olması. İyi yanı ise elinizde var olan tüm ürünlerinizle maksimum düzeyde verim alarak üretim yapabilmeniz. Şu anda hemen hemen tüm e, birleştiricilerimiz buradaki hepsi full bir şekilde çalışıyor. Depolarımızdaki ürünler bitene kadar üretim yapacak ve geldikçe de yapmaya devam edecekler. Şimdi buradan çıkanlarsa görüyorsunuz hepsinde çalışma var. Ee, dediğim gibi biraz karışık oldu. Makarnalaşmış bir sistem, karışmış bir sistem gibi oldu ama aslında o kadar da karışık değil. Şimdi asıl mevzu şu: buradan çıkan sistemlerin yukarı taşınması. Ee, görüyorsunuz hızlı bir ve seri bir şekilde üretimimizi gerçekleştiriyoruz. Aslında şeyde yapabilirim şunları, şu tuhaf uzaylı materyallerini de bir açıdan, yani bir noktada işleme sokmam gerekebilir. Çünkü onlar da güzel faydalar sağlıyor. Bir sonraki bölümde onu yapalım isterseniz. Bir de etraftaki madenleri de artık yavaştan kullanmak istiyorum. Onları da işleme sokalım. Şunları arkadaşlar şimdi elimde kalan dediğim gibi çelik kiriş işte ya da daha da çok geliştirilmiş olan e, modüler çerçeve. Onları biraz daha önce elde etmiştik hatırlarsanız. Onları da yukarı taşıyacağım. Onlar da çünkü üretiliyor. Onları da yukarı taşıyacağım arkadaşlar. Bunlar da gene üretime girsin. Abi elinde bir şey kalmayacak. Ya kalmasın elimde de bir şey. Gerekirse çin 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 şey yaparız ama elimizdeki ürünler gelişmiş olsun. Ya da çok lazım olursa ne yaparız arkadaşlar? Tabii ki de bir madeni mesela üretimini arttırıp fazla demiriyle yine vida, boru vesaire gibi şeyleri çok rahat elde edebiliriz. Şimdi şuradan modüler çerçeveyi ve güçlendirilmiş levha ile mili, modüler çerçeve, güçlendirilmiş levha, rotor, bir de çelik kiriş arkadaşlar. Bunları yukarı göndermek istiyorum. Aslında buradan kabloyu da gönderebilirdik ama e, şey için çok e, nedir onun adı? Akıllı kablolama için çok kablo istiyor. yirmi beş tane istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onu tamamen ayrı bir hat üzerinden sisteme soktuk. O tek başına full artı full ürün gönderiyor. Şimdi de burada depolarımızdaki ürünleri de yine göndermeye başladık. Peki ne olacak? Burada full üretimimiz var. Ee, ayrıca depomuzda gelişen fazla ürünleri de yine şeye koyduk. Şimdi arkadaşlar burada üretim başlıyor. Aha. Görüyorsunuz artık lazım olan her şey buraya yağıyor arkadaşlar.
Aynen, çok da güzel oldu bence. Üretim hızımız arttı. Buraya statör gelmiyor. Neden? Statör çünkü ilk yerde doluyor. Aynen, tam geliyor. Şu anda bir sıkıntı yok. Aynen geliyor arkadaşlar. Bence bir problem yok. Ama bunları biraz daha hızlandırabiliriz. Yani, e, içlerine biraz böyle şey koyabiliriz. Nedir onun adı? Ee, salyangoz, sümüklü böcek koyabiliriz arkadaşlar. Bu da yine son derece faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Az önce betonların içine arkadaşlar şey koydum. Ee, salyangoz koydum ki beton üretilsin diye. Biraz etrafı falan düzenleyeceğim çünkü. O güç salyangozlarını daha sonra geri alacağım. Unutursam lütfen yorumlarda belirtin. Salyangozların, e, şeyde kaldı deyin. Beton, e, üreticisinde kaldı deyin arkadaşlar. Unutacağımı zannetmiyorum da en azından bana post kasmış olursunuz eğer yazarsanız. Şimdi hemen hemen evet her şeyin üretimi var. Ee, hepsine az çok malzeme geliyor. Şimdi şuralara taşanlar dediğim için burada malzemeler birikecek. İkinci katımızda. Artık yani ham ürünlerimiz vardı. Ham. Bu ham ürünleri biz ne yaptık? İşte ham, ham demir, ham bakır vesaire gibi cevher halinde. Bunları külçeye çevirdik. Külçeden sonra ne yaptık? Bunları e, işte vida, demir çubuk vesaire gibi şeylere çevirdik. Plaka vesaire. Sonra onları bir tür birleştirdik. Rötor falan yaptık. Güçlendirilmiş levha yaptık. Sonra güçlendirilmiş levha ile rötoru birleştiriyoruz. Akıllı kaplama yapıyoruz. Ya da ne bileyim işte e, çelik yine aynı şekilde çelikle bakırı birleştiriyoruz. Statör yapıyoruz vesaire vesaire şeyler arkadaşlar. Yani bu bizim üçüncü aşama basamağımız oluyor. Birinci aşama basamağımız bodrum katıydı. Buradaki üretim ikinci aşama, yukarıda da üçüncü aşamaları üretiyoruz. Peki sonra ne olacak? Dördüncü aşama varsa ki var gibime geliyor. Onları üretmeye başlayacağız. Bu arada rotor üretimimiz az. Onu hızlandırmak için buraya da yine güç sümüklü böceği koyuyorum ki e, rotorumuz artsın, rotor sayımız artsın diye. Peki şurada bir tane daha vardı herhalde rotor üreten. Şu muydu? Şu muydu? Şuydu. Ona da koyacaktım da dur bir dakika. Nereden geliyor? Buradan geliyor.
Ya bunun en kötü yanı bir şeylerle uğraşırken diğer şeyleri işte yarım bırakmak. Hani kadınlar şikayet eder ya. Derler işte. Yemek yapacaktım. Çocuğun ağladığını duydum. Çocuğu kucağıma aldım. Altını değiştirecektim. İşte yerdeki çorapları gördüm. Yerdeki çorapları banyoya atacaktım. İşte banyoda önden, önceden kalan şeyleri gördüm. Kirlileri gördüm. Önceki kirlileri yıkayacaktım. Ee, çamaşır makinesinin zaten dolu olduğunu, dünden kalan çamaşırların hala ıslak ıslak beklediğini gördüm. Onları asacaktım. İşte balkonda ayağımın çok toz olduğunu fark ettim. Balkonu yıkamak. Ama her, her iş yarım yarım kalıyor ya böyle. Ben de şu an biraz o durumdayım. Her işi yarım bırakıyorum. Kafa da biraz gitti gibi. Şunu yazayım da kafam karışmasın. Motor var mıydı ki ya? Yoktu herhalde ya. Bir tane de motor depomuz olsun. Üretilirse burada biriksin. Evet. Şu an şeylerin eksik, eksikliğini çekebiliriz. En temel maddelerimiz var ya, işte demir plaka, boru, demir çubuk pardon. Ee, ondan sonra işte vida vesaire gibi. Çünkü onların tamamını şu an üretime soktuk. Elimizde hiç kalmadı. Bu önemli. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu önemli. Aslında onların birazını gene ayırabiliriz ama çok da gerek yok. En fazla hani şuradan bir demir madeni bulurum. Onun içinden ee, demiri çeker alırız arkadaşlar. Azar azar yavaş yavaş parça üretiriz. Evet arkadaşlar, ufak bir elektrik kesintisinin artında, ardından e, devam ediyoruz. Ne yaptık? Betonların içine birazcık malzeme koymuştuk hızlansın diye. Beton üretimimizi arttırdık biraz. Ee, tabii onu sizin görmediğiniz bir zaman aralığında, daha doğrusu kestiğim yerde yaptım. Bu sayede fabrikamızın dış görünüşünü de biraz düzenlemeye çalışmak istiyorum. Artık biraz böyle havada uçan taşlar, kayalar gibi değil de gerçekten bir fabrika gibi görünsün istiyorum arkadaşlar. O yüzden bir etrafını çevirip e, aslında benim ne yapmam lazım biliyor musunuz? Şey yapmam lazım, nedir onun adı? Camları yapmak için kuvars kaynağı bulmam lazım. İnşallah yakınlarda vardır. Yoksa yanlış hatırlamıyorsam geçenlerde çok uzak bir noktaya kuvars kaynağı bulmaya gitmiştik. Ta oradan oraya kadar, oradan evimize kadar kuvars getirmek bizim için gerçekten bayağı yorucu olacaktır diye düşünüyorum. Ha, başka çaremiz yoksa getireceğiz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Getireceğiz ama umarım vardır. Şimdi yine e, duvarlarımızı örüyoruz. Pencereleri yapmayacağım. Pencereleri camlı yapmak istiyorum çünkü. E, ondan sonra Her şeyin düzenli görünmesini istiyorum. En azından dışarıdan bakılınca böyle bir binaya, bir yapıya benzesin istiyorum arkadaşlar. Ee, düzenine oturttuğum her şeyin kapısını, çatısını, damını falan düzgün bir şekilde yapacağım. Bundan hani şeyiniz olmasın. Ee, mesela bu borular böyle dümdüz gelmeyecek. Bunlar için şey alacağım. Nedir onun adı? Duvardan geçirmek için bunun şeyi vardı, gördüm. Ondan alacağım mesela. Bunlar duvardan düzgün bir şekilde geçecekler, gidecekler. Yine aynı şekilde e, camlar, pencereler, panel van şeyler olacak. Şu uzay asansörünün etrafına kadar yani güzel bir çatı, güzel bir yapı oluşturacağız. Kocaman kapılarımız olacak boylu boyunca. Kapı ayarını da gördüm. Daha ayır, ayarı demeyeyim de yani şeyle alınan, e, kuponla alınan kapı gördüm. Otomatik açılıyor yazıyor. Biri geldiğinde. Yani bunları yaparız arkadaşlar. Bunları kullanırız. Ve yapımızı gitgide güçlendirir, güzelleştiririz diye umuyorum. Ee, şu bacaları dışarıda bırakırız mesela. Onlar böyle şey gibi olur, gerçek fabrika görünümü gibi olur. Hani bu tür şeyleri yapmak istiyorum. Şöyle yüksek yüksek. Anlatabiliyor muyum? Düzgün şeyler olsun istiyorum. Yalnız e, kuvars çok uzak. O biraz gözümü korkutuyor. Onu nasıl yapacağız? Ta oradan buraya bilmiyorum. Ama yakınlarda inşallah vardır diye umuyorum ama herhalde geçenkinde de şey kullandık. Şu e, en yakındaki şeyi tespit ediyor dedektör var ya. Onu bulmuştu. Sanırım o en yakındaki kuvars madeni. Oradan buraya getirmek de bizi biraz zorlayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım sonumuz hayır olsun. Bu arada buralar durmuş. Çalışma yok. Plastiğimiz de bitmiştir o zaman şimdi. Niye bitmiş arkadaşlar? Neden bitmiş bu? Depo dolmuş. Dök abi benzini. Ha şöyle sistem bir çalışsın. Bu niye dolmuş bunlar? Bunu da dök. Bunlar niye dolmuş? Karton, karton değil pardon. Karton da yok. Şey de yok. Ha, bakın bu dolmuş arkadaşlar bunun içi. Hmm, yakıtımız dolu yani. O zaman Bizim bu yakıtı daha çabuk, daha seri bir şekilde kullanmamız lazım ki aklıma geldi. Arkadaşlar evet, bizim yakıt jeneratörlerimiz var. Ne istiyor bizden? Şu malzemeleri istiyor. Tamam, biz onları depomuzda üretiyoruz. Bundan bir beş altı tane alalım. Şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Var olan malzemelerden işte hızlı tel. Ondan sonra kauçuk. Ondan sonra bir tane şundan. Hmm, uç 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 uç. Şuraya kadar. Allah. Tamam, bundan da aldık ve gereken tüm malzemelerimiz oldu. Şimdi gidelim. Uç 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 uç. Uçmak çok güzel ya. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ne yapalım? Şunlardan yapalım ve elektriğimiz artsın hem. Hem de şey olmasın. Nedir onun adı? Yakıt dolup da sistem kilitlenmesin. Bu fazlalık mı oluyor burada? Geçiş alanını kapattık herhalde. Onu oraya koymayalım. Oraya da koymayalım. Şu arkaya sığar mı? Sığsa sığmıyor, içine geçiyor diyor. Böyle sığıyor ama hmm, burada da depo var. Bu depoyu kaldırayım diye düşündüm de içi dolu. Tamam, şöyle dursun şimdilik. İleride belki kullanırız diye şimdiden hazırdan koyuyorum. Diğer tarafta da hatırlarsanız elektrik için kömür jeneratörlerimiz fazladan on altı tane kömür jeneratörümüz duruyordu. Şuraları söküyorum şimdi. Şunu da söküyorum. Buraya bir dağıtıcı koyuyorum. Bunu niye koyuyorum arkadaşlar? İleride ben buradan e, yakıt aldıkça bana yeni yakıt üretilmeye devam etsin. Yani düşüncem bu yönde. Yakıtım ileride bana sorun çıkartmasın istiyorum.
Şunları da koyalım. Evet. Bugün aslında şu kestiğim kısım da var ama bugün aslında bayağı bir iş yapmış olduk arkadaşlar. Nasıl yapmış olduk? Birincisi elektriğimizi şu an görüyorsunuz, düzeltiyoruz. İkincisi var olan ürünlerimizi maksimuma yüzde yüze çıkartmış olduk ki bu da muazzam. Gerçekten muazzam. yüzde yüz verimli artık. Yani üretilen her şey bir şekilde yeniden üretime giriyor ve en değerli materyallere dönüşüyor. Bu da güzel. Bu iki işi yapmış olduk. Son olarak şey yapacağım. Etrafta gördüğüm işte demir, bakır, çimento vesaire gibi şeyleri de alıp base'ime toplamayı düşünüyorum. Çok lazım mı? Değil. Çünkü ee, var olanlara zaten salyangoz, güç sümüklü böceği koyduğumuzda bize şey yapacaktır, o yeterli gelecektir. Ama yine de koyalım arkadaşlar. Ha, şöyle olsun. Sen de böyle gel. Tamam ve evet. Hoşur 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 akıyor şimdi. Elektriğimizi de bağlayalım. Millet bu petrol için birbirini kırıyor. Aha görüyorsunuz, İsrail'e de savaş açtılar. İsrail'in aşırı benzin kaynağı var arkadaşlar. Yani siyaset konuşmak istemem. Bu bir oyun kanalı. Ama yani her şey planlanmış bir şekilde ilerliyor. Maalesef biz de bunun bir oyuncağı oluyoruz. Mayınlarımızı temizleyip, temizleyip neyse hiç girmeyeceğim bu konulara. Hoş konular değil. Böyle bir kanalda hoş değil. Tamam. Şimdi ee, elektriğimiz de yüzde yüz şarj oldu. Şarj oldu. Şarj. <laughs> Şarj oldu ve her şey tamam. Full elektrik üretimi. Ee, malzemelerimiz fazla fazla var. Ve son olarak arkadaşlar unutmayayım diye yapmak istediğim şey şu. Şurada ileride e, üç tane demir madeni görmüştüm. Ben bunlardan rotor ve güçlendirilmiş levha üretip base'ime göndermek istiyorum. O yüzden e, o noktaya gidip oyunu orada kapatacağım. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Eğer takip ederseniz ve bu, bu dakikaya kadar da izlediyseniz zaten helal olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, kendinize çok ama çok iyi bakın. Burada videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.